أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله تعرج الملائكه والروح اليه في يوم كان مقداره خمسين الف سنه فاصبر صبرا جميلا انهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي فمن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم عَذَاب رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَاب رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونٍ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون اولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهضعين عن اليمين وعن الشمال عزين ايطمع كل امرئ منهم ان يدخل جنه نعيم كلا انا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نشب خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلامنا للمرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا pensur na alel kavmil kafirin Allah'ım okumuş olduğumuz bu dualar ile ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimiz ile senden istiyoruz. Onun yüzüsü hürmetine sana yalvarıyoruz Allah'ım. Allah'ım bizlerin ve bütün Müslümanların günahlarını affeyle Müslümanlara zarar verenleri Müslümanlardan uzaklaştır Allah'ım. Dertlilere deva, hastalara şifa ihsan eyle. Borçlulara da en yakın zamanda borçlarını ödemeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Müslümanlar olarak o kadar dardayız ki fırtınalı havada, karanlık gecede Yüzme bilmeyen denize düşmüş bir insan gibiyiz. Senden başka yardım eli uzatacak yok. Allah'ım yardım elini uzat da biz Müslümanları bütün sıkıntılarımızdan ver Allah'ım. Müslümanların kuyusunu kazanları kendi kazdıkları kuyulara düşürüver Allah'ım. Müslümanlara düşmanları musallat eyleme hangi günahımızdan dolayı bize sıkıntı verdiysen düşmanları musallat ettiysen en azından o günahlarımızı affet ver Allah'ım ailelerimize huzur ihsan eyleyiver eşlerimizi çoluk çocuğumuzu kendilerimizi güzel ahlaklı eyleyiver Allah'ım dünyada peygamber efendimizin izinden yürümeyi onun bize getirdiği İslam dinini tam olarak yaşamayı nasip eyle. Son nefesimizi La ilahe illallah kelime-i tevhidiyle veya Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü kelime-i şehadetiyle vermeyi nasip eyle. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bahçe ver mahşer meydanına kolaylıkla toplanmayı, arşu alanın altında gölgelenmeyi, hesabımızı kolaylıkla vermeyi, sırat köprüsünü şimşek gibi geçmeyi, hatta ve hatta cennet ve cemali ilahiye meccanın kavuşmayı nasip eyleyi Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala al seyyidina Muhammed. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil <laughs> alamin. Lillahi teala el Fatiha. Allahu Teala yapmış olduğunuz duaları ve dualarımızı indi ilahisinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim. Dünyanın her tarafından kanalımızı aylık 2 milyon civarında Müslüman kardeşimiz dinliyor. Ben merak ediyorum hangi şehirlerden ve hangi ülkelerden dinleniyorum. Yorum'a yaşadığınız şehri yazarsanız çok sevinirim. Böyle kıymetli duaları ve bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz. Bunu ısrarla söylüyorum. Neden? Çünkü internet ortamında o kadar yanlış dualar yayınlayanlar var ki veya hatta o kadar eksik dualar yayınlayanlar var. Müslüman kardeşlerimizin birçoğu o eksik duaları ve yanlış duaları dinliyorlar ve böylelikle bir netice elde edemiyorlar. Sizler bu duaları başka insanlarla paylaştığınızda, sosyal medya hesaplarınızda linklerini yayınladığınızda, paylaştığınızda onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş oluyorlar. Hatta geçenlerde bir videoya rastladım, merak ettim ve kısaca dinledim. Arapça hikaye anlatılıyor. Arapça hikaye anlatan bir Arap'ın sesini Du'a olarak koymuşlar. Ne kadar acıklı, ne kadar ayıp bir şey. Madem hoca değilsin, madem hiçbir bilgin yok, neden öyle ümmeti Muhammed'e dolandırıyorsun? Çok üzüldüm. Bu sebepten dolayı doğru bilgilerin anlatıldığı kanalın videolarını tanıdıklarıyla paylaşması o kişinin İslam'a yaptığı bir hizmettir. Ayrıca yoruma kısa da olsa bir dua yazınız. En azından bir amin yazınız. Ve böylelikle dualara ortak olmuş olursunuz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.